Arkadaşlar bu videomuzda Zula oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Başla diyoruz. Baya rakiplerimiz güçlü mü olacak, zayıf mı olacak? Onları tam bilmiyoruz. Hadi geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo, ölüm maçı Mısırlılar tarafından. Bakalım neler yapacağız. Başladık. Ben sniper mı alsam? Evet evet sniper alayım ben bir. Piu. Piu. Bir dakika, kimler kimler var? Oo. Bizi açar, onlar bizi öldürür. Ben şunu alacağım ya. Vallahi onlar bizi öldürür. Şimdi şöyle at. Orada patladı zaten. Öyle oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Gel buraya. Gel. İyi. Gel. Korkmuyorum oğlum sana. La bıçakla. Yes, temiz iş diyor. Hadi bakalım. Şöyle bir şarjör değiştirdik. Gel buraya. Yine Toton'dan Toton'dan öldürdük. Ay. Canım çok az. Canım çok az. Aa. Hayır. Hayır. Gel buraya. Tabancayla öldürürüm onu. Bıçak. Gel buraya. Gel buradan. Gel. Gel lan. Gel lan gel. Lan. Nereye gitti bu? Ses verdim. Aa. Allah. Çaktırdık ya. Tamam ölün. Hayır. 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 Koş koş koş. Şarjör değiştir. Buraya geldim. Görmezsin ki, göremezsin ki. Nanik nanik. Ya tamam ya. Üf. Seninle mi uğraşacağım? Gel lan buraya. Gel. Gel. Seri katil. Gel buraya. Gel. Gel oğlum gel. Senden korkuyorum. Senden korkan senin gibi olsun ha. Ya. Kaçtı. Kaçarsın böyle. Neredesin? Gel.
Ee, manyak kendi adamına. Üf, çok kötü saplan. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Of, temiz iş. Tabi temiz iş oğlum. Koş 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 koş. Şimdi ölmediğim için de ya abicim öldürsene bana ya. Neyse. Teşekkürler. Nasıl? Gel. Şşş. Şşş. Burada. Gel. Aa. Gel. Tam kafadan diyor. Ben şuraya saklan. Sana. Ya elimi belli etme işte ya. Ya hayır. Gel gel. Senden korkan senin gibi olsun abi. Hayır. Oyunu bıraktım yanlışlıkla. Birine gel buraya. Ya. Buna net ölecektim ama. Şu. Gel. Düşmanlar gelin buraya. Al size bombi. Oo, on sekiz yirmi dört yeniyorlar vallahi. Hayır. Şöyle bir bombi. Üf, tam kafadan diyor. Bombacı oldum. Al bir. Gel buraya. Burada mısın? Aşağıda aşağıda aşağıda. Buradayım. Görmedi beni. Teşekkürler kanka parayı. Para diyor ya şey için. Silah için. Öldü gitti. Ya onu mu öldüremedin? Yapacağın şu. Hayır. Hayır. Sen öldün değil mi? Niye öldürdün lan çocuğu? Kasap oldum. Kasabım mu? Kasap mıyım şu an? Gel la buraya. Gel. Kasabım. Kasapçılar bıçak yer. Uf, tam e, şeyden arkadan. Üf, seri katil. Lan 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 can kalmadı. Sen de öldün. Pst, pst. Bakmıyoruz ya buraya. Hayır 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 lan hepsi burada. Ya kaybettik. otuz yirmi sekiz iki, iki fark attılar bize. İki tane daha öldürseydik. Ama bunu say bunu saymıyorum çünkü bundayken az kişiydik. Bunu saymıyorum.
Oo, kutu çıktı. Ay, yeni silah. Destan. Arkadaşlar bu canlıya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.